Biz bunu. Ee, başlayayım. Tamam. O zaman arkadaşlar hadi. İdari teşkilat tablosunu anlattık ve idari teşkilat tablosundan her sene iki sorunun geldiğini söyledik. Hatta bu sene yapılan lisans sınavında hiyerarşinin tanımını sorduğunu söylemiştim size. Çok basit bir şekilde hiç zora sokmadan getirdi soruyu sordu. Peki aynısını size sorabilir mi? Sorar. O yüzden de idari teşkilat tablosu bizim için bilinmesi gereken bir tablo. O mutlaka bilinecek. Sonra bilmemiz gereken, işte bu derste, bu videoda size ne anlatırsam onların da bilinmesi lazım. Zor konular değil, çok rahat aklınıza tutabilecek olduğunuz konular. Şimdi arkadaşlar bu derste size teşkilat tablosunda yazan taşradan bahsedeceğim. Şimdi gelin siz bana söyleyin. Taşra teşkilatı dediğim zaman aklınıza neresi gelecekti? Ankara dışındaki söyleyin neler? İller ve ilçeler gelecekti. O zaman taşra teşkilatında ben size illeri, bir de arkadaşlar ilçeleri anlatacağım. Peki konuşalım üzerine. İlk önce illerden bahsedelim. Arkadaşlar seksen bir il var. Peki yeni illerin kurulması mümkün müdür? seksen bir olan il sayısını artırabilir miyiz? Evet, artırabiliriz. Hatta mecliste şöyle bir konu var arkadaşlar. Ünye'nin il olması planlanıyor. Daha önce bunu sizinle konuştuk mu? Evet.
Buralar anlatmadı.
Yine konuşuyoruz işte, bahsediyorum. Şimdi Ünye'nin il olması söz konusu. Peki Ünye'yi il yapacaklar da nasıl yapacaklar? Şimdi bundan bahsedeceğim. Detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Arkadaşlar yeni iller kurulacaksa, kaldırılacaksa, adı değişecekse, bak şu üç oka dikkat ediyorsunuz. Yeni illerin kurulması, var olan bir ilin il statüsünden kaldırılması veya adının değişmesi. Arkadaşlar şu üçünden herhangi biri yapılacaksa öncesinde meclisin toplanması, oylama yapması ve oylamayla birlikte kanun çıkartması gerekir. Unutmayın sakın, illerin kurulması, kaldırılması, adının değiştirilmesi kanunla birlikte olur. Demek ki arkadaşlar Ünye'nin il olması için neyi çıkarmamız lazım söyleyin bana? Kanun çıkartmamız gerekecek. Şimdi gelin ilin organlarından bahsedelim. İlin organları. Arkadaşlar her ilde bulunması gereken üç tane organımız var. Bunlardan birincisi, her ilin başında yönetimden sorumlu kimin bulunması şarttır? Valilerin. Valilere yardım eden arkadaşlar İl İdare Kurulu var. Bir de burada arkadaşlar il idarenin şube başkanları var.
İl idare şube başkanları. Bizim işimiz vali ile. Validen sınav soruları çıktı, çıkabilir yine. O yüzden de valiyi ayrı bir başlık olarak açalım, üzerine bir konuşalım. Hadi bakalım sizdeyim. Soralım size. Ömrü hayatınızda valilik sınavı diye bir sınav duydunuz mu? Nasıl duydun?
Yok yok.
Uydurma şimdi.
Şey, katiplik yok, pardon.
Hani kaymakam... <laughs> Katiplik var, kaymakamlık var, orada sıkıntı yok. Ama hiçbiriniz bana hocam ben valilik sınavı duydum diye bir şey söylemesin. Çünkü öyle bir sınav yok ki arkadaşlar. Valilik sınavla değil. O yüzden şunu söyleyeceğim size. Bak, eğer birileri sınava girerek atanıyorsa aynı sizde olduğu gibi o kişiyi arkadaşlar bizler meslek memuru deriz. Tamam mı? Sınava girerek atanan kişi meslek memurudur. Ama birileri sınava girmeden atanabiliyorsa, sınavsız bir şekilde memur olabiliyorsa işte o kişiye bizler istisnai memur diyeceğiz. E o zaman söyleyin bana, vali meslek memuru mu, istisnai memur mu? İstisnai memurdur. Adamın sınavı yok ki, sınava girmiyor. E o zaman birinci öncül olarak yazalım. Valiler istisnai memurdur. Hadi gelin bana birkaç tane örnek de siz verin. İstisnai memurlara başka kimi örnek verebiliriz? Cumhurbaşkanı, bakanlar, Cumhurbaşkanı yardımcısı, milletvekilleri, belediye başkanı, muhtarlar, büyükelçiler, konsoloslar. Arkadaşlar onlar da birer istisnai memur mudur? Evet. Sınava giriyorsa meslek memuru, sınava girmeden memur oluyorsa istisnai memur diyeceğiz. Peki istisnai memurdur da nasıl atanacak? Var mı fikriniz?
Seçimle olabilir.
Seçimde. Kim seçecek?
Yani hayır. Yani Cumhurbaşkanı seçer, halk da seçer.
Hmm. Halk.
Cumhurbaşkanı
Nur, sen ne zaman valilik için oy kullandın?
Cumhurbaşkanı halk seçiyor. Cumhurbaşkanı
Sen o işi uzatıyorsun, dolaylı yoldan götürüyorsun. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Alayım e, meclis, o, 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 o. Bir dakika, bir dakika. Dur, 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 sakinleşelim. Şimdi ben Cumhurbaşkanıyım arkadaşlar, tamam mı? Alıyorum elime bir kağıt, bir kalem. Oturuyorum. İçimden kim geçerse. Dedim ki Baki olsun, bu kadar emek veriyor videolar için. Oturdum, dedim ki Samsun Valisi Baki. Altını da imzaladım. Hadi hayırlı olsun yavrucuğum, seni atadım, sen Samsun Valisisin. Bu kadar kolaydır arkadaşlar. Ne meclis ne halk işin içine girmiyor. Cumhurbaşkanımız kendi inisiyatifini kullanıyor, unutmayın. Kimi isterse onu vali olarak atayabilir. Yani torpilin zirvesi mi, ne dersiniz? Bence torpilin zirvesidir bu. Başka bir şey diyemezsin buna. O halde arkadaşlar bütün valiler Cumhurbaşkanımızın kararı ile atanır.
Tamam hocam, valiler Cumhurbaşkanı kararıyla atılıyor da mesela istisnai memur arasında Cumhurbaşkanı da var ya.
Hı hı. Ama sana, evet, sana Cumhurbaşkanı sorarsa halk de.
Onu halk seçmiyor mu?
Ama ben valiyi soruyorum.
Ha tamam. Yani hayır, ben hepsini genel olarak sordum.
Yok yok, ben valiyi soruyorum. Valiler Cumhurbaşkanımızın kendi kararı üzerine atanıyor. İstediği kişiyi vali olarak atayabilir. Peki arkadaşlar, kolay bir soru size. Madem bütün valileri Cumhurbaşkanı atar, o zaman valiler kimin temsilcisidir?
Cumhurbaşkanı.
Peki aynı zamanda hani böyle ilkokulda böyle müsamereler yapardık, gösteriler yapardık. Protokolde en ön sırada kim oturuyordu?
Vali.
Valiler. O zaman valiler devleti de temsil edebilir mi? Eder. O zaman diyeceğiz ki arkadaşlar, hem Cumhurbaşkanını hem de devleti temsil eder. Başka. Şimdi çocukluğumuza inelim birazcık. Şöyle bir olay yaşadınız mı hiç? Mesela özellikle çok kar yağdığı zaman, daha ilkokul öğrencisiyiz. <clears throat> Annemiz bizi uyandırır, tamam mı? Hadi çocuğum okula. Dışarıya bir bakarız ki kar yağıyor. Yalandan başlar bir yerimiz ağrımaya. Genelde neresi ağrır? Karnımız ağrır, aynen. Karnım ağrıyor, okula gitmesem mi, işte gitmeyeceğim falan. Sonra televizyon açılır. Televizyonda şöyle alttan beyaz bir şerit içerisinde yazı geçer. Ne yazar orada? Valilik kararıyla okullar bir gün, üç gün tatil edildi. Hatta geçen sene Samsun'da çok fazla yağış olduğu için, sel olduğu için okullar tatil edildi mi burada? Vali mi karar vermişti? Evet. O zaman arkadaşlar biz buna genel emir diyeceğiz. Valiler genel emir çıkartabilir. Genel emir çıkartabilir. İlçeye de müdahale edebiliyor tabii ki. Kaymakamın böyle bir yetkisi yok. Vali il bazında karar alıyor. Hem ilde hem ilçelerde uygulanabiliyor. Milli Eğitim Müdürü onaylamakla yetkilidir. Asıl karar merci burada validir. Vali ne derse o gerçekleşecek. Peki devam edelim bakalım. Arkadaşlar e, geçen hafta bu valilerin Ankara'ya danışmadan karar almasından bahsetmiş miydim? Ya da olağanüstü hal ilan edildiğinde Cumhurbaşkanı yetkilerini kime aktarmıştı il bazında? Valilere. Biz buna yetki genişliği diyeceğiz. Unutmayın, sadece illerde, sadece illerde valiler yetki genişliğini kullanabilir.
Yetki genişliğini kullanabilir. Yani Samsun valisi Ankara'ya danışmadan bazı konularda karar alabilir, uygulayabilir arkadaşlar. Biz buna yetki genişliği diyeceğiz. Şimdiye kadar yapılan sınavlarda üç kere soruldu. Hadi ben size soruyorum. Yetki genişliği sadece nerede kullanılabilir? Sadece illerde. Peki sadece illerde yetki genişliği kim tarafından kullanılabilir derse ne diyeceğiz? Valiler tarafından diyeceğiz. Şimdi gelin bir tekrar edelim şurayı. Dedik ki arkadaşlar yeni illerin kurulması, kaldırılması, adının değişmesi neyle birlikte olacak? Kanunla. Peki arkadaşlar valiler sınavla mı atanacak, sınavsız mı? Sınavsız. Sınavsız atanan kişiye ne diyecektik? İstisnai memur. Peki valiler kimin kararı üzerine atanacaklar? Cumhurbaşkanımızın. O halde valiler kimi temsil edecek? Hem Cumhurbaşkanını hem de devleti temsil edecek. Valiler sokağa çıkma yasağı ilan edebilir mi? Eder. Peki okulları tatil edebilir mi? Eder. Biz buna ne diyecektik? Genel emir. Valilerin Ankara'ya danışmadan karar almasına ne diyecektik? Yetki genişliği. Şu kısımda anlaşılmayan bir şeyimiz var mı? Yok. O zaman gelelim şimdi ilçelerden bahsetmeye. Bakalım bilen var mı? Şu an Türkiye'de kaç tane ilçe var? Çok. Kaç?
Sağda doğru
Sallayın bakayım tutacak mı?
yedi bin sekiz yüz doksan iki.
Oy oy oy, yedi bin dedi ya. Yok, çok abarttık. Yok.
doksan iki olsun.
dokuz yüzlü bir şey.
dokuz yüz seksen iki.
dokuz yüz yetmiş üç. dokuz yüz yetmiş üç tane ilçe var. Peki arkadaşlar, ilçe sayısını daha da artırabilir miyiz? Evet, evet artırabiliriz. Niye olmasın? Aynı üçlemeyi tekrar buraya yapacağım ve size diyeceğim ki arkadaşlar, ilçelerin kurulması veya ilçelerin statüden kaldırılması ya da arkadaşlar herhangi bir ilçenin adının değiştirilmesi. Bakın aynı usul burada da geçerlidir. Yeni bir ilçe kuracaksak, kaldıracaksak, adını değiştireceksek öncesinde mutlaka ve mutlaka kanun çıkartmamız gerekir. İller aynı olduğu gibi ilçelerde kanunla kurulur. Peki şimdi gelin bakalım ilçenin organlarına.
İlçenin organları. Arkadaşlar her ilçenin başında yönetimden sorumlu kimler bulunur? Kaymakam var. Kaymakama yardım eden ilçe idare kurulumuz var. Bir de arkadaşlar burada ilçe idarenin şube başkanları var. İlçe idare şube başkanları. Gelelim kaymakamı açmaya. Şimdi soruyorum size. Kaymakamın sınavı var mı yok mu?
Var.
Evet bak kaymakam sınava giriyor. Kaymakam daha fazla böyle atanmak için emek veriyor. Peki arkadaşlar kaymakamlık için en çok yakıştırdığınız bölüm?
Siyaset ve kamu yönetimi.
Değil mi? Kamuculara, İ B F'lilere ya da işte atıyorum hukukçulara daha çok yakışıyor. Ama son zamanlarda önünü açtılar. Neredeyse birçok bölüm ortak alan gibi başvurusunu yapabiliyor. Peki atanmak için sadece sınava girmek yeterli mi?
Belli bir mezuniyet var.
Sonra mülakat var tabii ki kesinlikle. Şöyle düşünün. Arkadaşlar sınava girdim. Sınavdan çıktıktan sonra şöyle bir sonuç belgemin olması lazım. Şu benim sonuç belgem olsun. En az yetmiş almalıyım ama ne kadar yüksek alırsam o kadar avantajlıyım. Şu sonuç belgem. Sonra bir mülakat var arkadaşlar ki mülakat demek Türkiye'de ne ile açıklanabilir? Torpil. Torpil içinde kim lazım ne dersiniz?
Bakan birden olması lazım.
Ya Cumhurbaşkanı ya bakan lazım. Peki buldum birini onlardan. Şu iki belge bakın alınacak, Cumhurbaşkanımıza gönderilecek. Eğer Cumhurbaşkanı evraklarımı mühürlerse yani onaylarsa ancak o zaman atanırım. Cumhurbaşkanı onay vermeden atamam yapılmaz benim. O halde siz bana bir söyleyin, ben tahtaya yazayım. Kaymakamlar kararla mı atanır, onayla mı? Onayla atanır. Sınavla mı, sınavsız mı? Sınavla. O halde diyeceğiz ki meslek memurudur. Meslek memurudur. Atanması da arkadaşlar Cumhurbaşkanımızın onayı ile olur. Cumhurbaşkanımızın onayı ile olur. Sakın ikisini karıştırmayın. Biri karar, biri onay. Farkını tekrar söylüyorum size. Valiler de bizzat Cumhurbaşkanı kendisi seçiyor. Bu olsun diyor. Ama kaymakamda önüne gelen evrakların arasından onaylamayı gerçekleştiriyor. O yüzden valiler kararla atanır, kaymakamlar onayla birlikte atanırlar. Peki soralım size. Muhabbetine soruyorum. Kaymakamlık güzel bir iş midir sizce?
Evet.
Evet. Ama
Bakan mevkisi var.
Ne yaparsa yapsın valinin emri altında çalışıyor. Valinin hiyerarşisine tabidir. Peki meslek anlamında sizce hangisi daha garantili? Evet, kaymakamlık. Niye diyeceksiniz? Belki bilmezsiniz şöyle bir şey. Nasıl? Kazanılmış bir hak. Bir de şöyle bakın olaya. seksen bir ilin valisi kimin kararıyla geldi? Atıyorum Erdoğan'ın. Şimdi Erdoğan'ın düştüğünü varsayalım, gittiğini varsayalım. Otomatik olarak bütün valiler de değişecek mi? Evet. O yüzden biraz daha sallantıda. Kim gelirse onunla geliyor, giderse onunla gidiyor. Ama kaymakam öyle değil. Bir başlıyor, altmış beş yaşına kadar kaymakam olup devam ediyor. Daha güvenceli olduğunu söyleyebiliriz. Peki gelelim kaymakama. Kaymakam sizce protokolde valinin önüne geçebilir mi? Geçemez. O halde diyeceğiz ki sadece Cumhurbaşkanını temsil eder. Sadece Cumhurbaşkanını temsil eder. Hiç duydunuz mu? Kaymakam sokağa çıkma yasağı ilan etti. Okulları tatil etti. Evet, duymazsınız arkadaşlar. Diyeceğiz ki genel emir çıkartamaz. Genel emir çıkartamaz. Peki arkadaşlar, sizce yetki genişliğini kullanabilir mi? Ankara'ya danışmadan karar alabilir mi? Var mı öyle bir durum? Evet. Yok. Bu sadece valilere özgü bir durumdur. Yetki genişliğini kullanamaz. Yetki genişliğini kullanamaz. Evet. Bilmemiz gerekenlerin hepsi tahtada arkadaşlar. Şimdi yıldızlayalım. İşaretleyelim. Sizin aklınızda neler kalsın? Öncelikle bak, soru olacak yerleri işaretliyorum. Birincisi, iller ne ile kurulur, ne ile kaldırılır, adı değişir. Söyleyin bana. Kanunla. Peki arkadaşlar, valiler ne ile birlikte atanırlar? Cumhurbaşkanımızın kararıyla diyeceğiz. Peki arkadaşlar, yetki genişliği sadece nerede geçerli? İllerde. Yetki genişliğini sadece kim kullanabilir? Valiler. İllerde valilerin Ankara'ya danışmadan karar alma yetkisine ne denir arkadaşlar? Yetki genişliği. İlçelerin kurulması, kaldırılması, adının değişmesi neyle olur? Kanunla. Kaymakamlar kararla mı atanır, onayla mı? Evet, onayla birlikte atanırlar. Tahtada arkadaşlar testlerde görebilecek olduğunuz yedi tane soru var. İyice anlaşıldı mı? Var mı sorumuz? Yok. O zaman videoya şimdi ara verelim. Döndüğümüz zaman asıl konu olan mahalli idarelerden bahsedelim. Belediye, il özel idaresi, köyleri kurmuş olalım. Tamam.
Sadece iller
Yok, kapsamıyor. Sadece il bazında.
Peki orada yetki genişliği anlamında bir şey var mı? Yani kaymakama verilebilir mi yani?
Şöyle, ben valiyim ya, ben valiyim ya. Bu kararı kullanıyorum, yetki genişliğini kullanıyorum ya, Asarcık'a uzanabilirim, Vezirköprü'ye uzanabilirim. Orada da düzenleme yapabilirim yani. Bu sadece bana verilen bir yetkidir ve ilin tamamına hükmedebilirim. Bunu sadece ben kullanıyorum. İlçelerde dahildir, evet. Ama bu demek değildir ki kaymakam da çıksın, yetki genişliğini kullansın. Hayır. O duracak, ben karar alacağım, o uygulayacak. Tamam.